En iyi 10 listesine hoş geldin. En eğlenceli 10 sosyal medya akımı. Harlem Shake, 2013. Kısa videoların başında herkes normal davranır, müzik patlayınca herkes absürt şekilde dans etmeye başlardı. Ofislerden askeri birliklere kadar her yerde çekildi. YouTube'un ilk global dans çılgınlığıydı. Ice Bucket Challenge, 2014. Katılımcılar başlarından aşağı buzlu su döker, ALS hastalığına dikkat çekerdi. Hem eğlenceliydi hem de milyonlarca dolarlık bağış topladı. Sosyal medyanın iyiye kullanımına örnek oldu. TikTok Don't Rush Challenge 2020. Pandemi döneminde herkes evdeyken çekildi. Makyajsız ev haliyle başlayan video, müzikle birlikte aniden şık bir görünüme geçiyordu. In My Feelings Challenge 2018. Drake'in şarkısına araçtan inerek dans etme modası. Kiki, Do You Love Me kısmıyla başladı, dünyayı sardı. Hatta bazı ülkelerde güvenlik nedeniyle yasaklandı ama çok paylaşıldı. Mannequin Challenge 2016. Bir grup insan müzik eşliğinde heykel gibi sabit durur, kamera aralarında dolaşırdı. Sporcular, ünlüler ve öğrenciler gibi farklı kesimlerden birçok insan bu akıma katıldı. Zamanın durduğu bir video illüzyonuydu. Flip the Switch Challenge 2020. Işık kapanınca roller değişiyor. Genellikle iki kişi kıyafet veya pozisyon değiştiriyor. Eğlenceli geçiş efekti ve şaşırtıcı sürprizlerle TikTok'ta viral oldu. Planking 2011. İnsanlar alışılmadık yerlerde dümdüz yatarak tahta gibi poz verirlerdi. Komik ve absürt fotoğraflar büyük ilgi gördü. İlk, tuhaf ama eğlenceli internet akımlarından biri. Dance Monkey TikTok dansları 2019. Dance Monkey, Savage Love, Say So gibi şarkılarla başlayan eş zamanlı dans videoları TikTok'un yükselişinde büyük rol oynadı. Kolay koreografiler herkesin dans etmesini sağladı. Bottle Cap Challenge 2019. Şişe kapağını tekmeyle açmaya dayanan bu meydan okuma, dövüşçülerden oyunculara kadar birçok kişinin katılımıyla kısa sürede dünya çapında yayıldı. Herkes kendi tarzını katarak eğlenceli videolar üretti. What the Fluff Challenge 2018. Evcil hayvan sahipleri ellerindeki battaniyeyi aniden yere bırakarak ortadan kayboluyordu. Hayvanların şaşkın tepkileri izleyenleri güldürüyordu. Bu akım en sevimli sosyal medya trendlerinden biri olarak hafızalara kazındı. Daha fazla içerik için Farzedelim kanalına abone ol.